Merhaba arkadaşlar, ÖSYM merkezi atama başvurusunu açtı 10 Temmuz 17 Temmuz tarihleri arasında. Merkezi atama herhangi bir sözlü mülakat, yazılı mülakat olmadan sadece KPSS puan üstünlüğüne göre her yıl Temmuz ve Aralık ayında başvurular açılır arkadaşlar. ÖSYM'nin sayfasına girdiğimiz zaman ben burada en önemli kısımları, kadroları, ücreti ve tarihleri sizlere sırayla göstereceğim. Öncelikle bir kılavuza baktığımızda arkadaşlar başvuru ücreti 130 TL. 14 Temmuz, 1 Eylül ve 15 Eylül 2024 tarihlerinde KPSS B grubu sınavına giren ve puanı oluşan arkadaşlar başvurabilir. Unutmayın çift yıllarda yani KPSS B grubu 2024, 2026, 2028 şeklinde merkezi atamalarda kullanılan kadrolarda bu puanlar kullanılıyor. Lise düzeyinde yani orta öğretim düzeyinde KPSS P94 puanına bakıyoruz. Ön lisansta KPSS P93 ve lisansta da KPSS P3 puanına göre işlem yapılacak. Bu puanlara göre başvuru yapıyorsunuz. Dediğim gibi sadece puana bakılıyor. Bir de birazdan tablodan göstereceğim. Özel nitelikler varsa onlara bakılıyor. Mesela bilgisayar sertifikası isteyebilir ya da İngilizce ya da başka bir şey isteyebilir. Onlara dikkatli bakıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. ÖSYM'nin ana sayfasından başvuruya geldiğiniz zaman şurada ilk 3 tablo 1, tablo 2 ve tablo 3'te kadrolar var. Tablo 1'de ön liste, orta öğretim, tablo 2'de ön lisans, tablo 3'te lisans kadrolarını görüyorsunuz. Sizin öncelikle hangi okulu ve bölümü bitirdiyseniz orta öğretim, ön lisans ve lisans düzeyinde nitelik koduna bakmanız gerekiyor. Mesela ön lisans düzeyinde nitelik koduna bakalım arkadaşlar. Şöyle sırayla gittiğimizde misal tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programından mezun olmak 3047 nitelik kodu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun gibi nitelik kodunuzu buluyorsunuz. Ön lisansta iseniz bakın şurada nitelik kodu. Orta öğretim yani lise mezunu iseniz buradan bakıyorsunuz. 2001 düz lise mezunları, 3001 bütün ön lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar, 4001 de bütün lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar. Mesela ön lisans düzeyinde kadrolara bakmaya devam edelim. Nitelik kodlarına bakıyoruz. Misal bilgisayar programcılığı ön lisans mezunundan bitirdiniz. 3249 olan nitelik koduna bakıyorsunuz. Nitelik kodlarının en üstüne baktığımızda dediğim gibi 3001 bütün ön lisans mezunları başvurabilir. 4001 lisans, 2001 lise düzeyindeki mezunlar başvurabilir. Nitelik koduna baktınız. Şimdi gelelim kadrolara. Tekrar ÖSYM sayfasına baktığımızda bakın şurada nitelik kodlarını gördünüz. Tablo 1, tablo 2 ve tablo 3. Öncelikle tablo 1 lise düzeyinde bir bakalım kadrolar neler var. Mesela Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı memur istiyor arkadaşlar. Nitelik kodu kaç istiyor? 2063. Lise düzeyinde eğer 2063 bölümünden mezun olduysanız buraya başvurabilirsiniz. Şöyle baktığımda Devlet Demiryolları vagon teknisyeni arıyor arkadaşlar. Destek personeli. Bunlar hep lise düzeyindeki kadrolar. Kadroyu buradan buluyorsunuz, şehri buluyorsunuz. Şuradan nitelik koduna bakıyorsunuz arkadaşlar. Nitelik kodu önemli. Mesela 2086 Devlet Demiryolları Vagon teknisyeni. Destek personeli 2001. Bakın 2001 ne demiştik? Bütün lise mezunları başvurabilir. Destek personeli İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi'nde. Mesela hemşire için 21-25 nitelik kodu istiyor. Aşçılık, açık öğretimde var biliyorsunuz 20.01. Mesela aşçılıkta 20.01 ama ek belgeler istiyor. 62.05, 73, 53 gibi kalfalık, ustalık tarzı belgeler istiyor olabilir. Nitelik kodlarına bakmanız çok önemli. Eğer kendi bölümünüzle ilgili bir yere başvuru yaptıysanız yanlışlıkla o göreve başlayamazsınız arkadaşlar. Ön lisans düzeyinde bakın teknisyen, destek personeli, veteriner, hemşire, hizmetli, şoför. Yine teknisyen şeklinde bunlar meslek lisesi mezunları arar. Teknisyenler büyük ihtimal. Destek personeli 2001 bütün lise mezunu arkadaşlarımız başvurabilir. Destek personeli olarak da Ulaştırma Bakanlığı'nın aldığını görüyoruz. Bir de ön lisans kadrolara bakalım. Mesela büro personeli 3173 nitelik koduna sahip büro personeli başvurabiliyor. Ağrı İbrahim Seçen. Kadrolara bakıyoruz. Kondüktör, Devlet Demiryolları alıyor. Büro personeli, sağlık teknikeri mesela kondüktör 3224 bölümünden mezun olan arkadaşlar başvurabilir. İş makinesi sürücüsü, sağlık teknikeri 3011, 3025, 3005 gibi. Mesela hizmetli 3001. Hizmetli de bütün ön lisans mezunu arkadaşlarımız başvuru yapabilir. Gelir İdaresi Başkanlığı'na. Koruma ve güvenlik görevlisi gene şöyle baktığımızda 1101, 3389 kadrolu olan arkadaşlar tabii bu koruma ve güvenlik görevlisinde sizden bir de güvenlik sertifikası ister. Şoför gene aynı şekilde 3001 herkes başvurabiliyor ama ek nitelikler var. Onlar da büyük ihtimal ehliyet ya B ya C sınıfı ehliyet ister arkadaşlar. Bu arada şoför kadrolarının çok fazla olduğunu gördük. Ön lisans mezunuysanız ve ehliyetiniz varsa şoförlüklere mutlaka başvurun. Ankara, Artvin, Bitlis, Bingöl, Balıkesir, Aydın, Erzurum, Eskişehir benim memleket. Bayağı bir şoför kadrosu olduğunu görüyoruz. Koruma ve güvenlik görevlisi hep söylüyorum mutlaka. Mesela 3001 herhangi bir ön lisans mezunu başvurabiliyor ama güvenlik kartınız olması lazım. İcra memuru 3003 istemiş. Normal memur 3384 gibi nitelik kodunuzu öncelikle öğrenin. Devlet Demiryolları'nda bayağı bir aldığını görüyoruz. Tapu. Bakın tapu ve kadastro 3318 ile almış. Bir de lisans düzeyinde bakalım arkadaşlar. Lisans düzeyinde mesela Afet ve Acil Yönetim Başkanlığı ambar memuru 4001. Yani herhangi bir lisanstan mezun olan bütün arkadaşlar buraya başvuru yapabilir. Aksaray İl Özel İdaresi memur 4639, 4677 gibi nitelik kodları var. İlk olarak nitelik kodunuzu öğrenin, sonra da kadrolardan arama bölümünden nitelik kodunuzla ilgili kadroların olduğu yerlere başvurabilirsiniz. Bir de 4001, 3001, 2001 var. Bunları unutmayın arkadaşlar. Evet, özellikle en fazla toplamda 19 sayfa sadece lisans kadrolarının alındığını görüyoruz. Bakın mühendis alıyor, denizcilik, survey mühendisi, mühendis demiş. Şuradaki kadrolar ne mühendisi olduğunu nitelik kodundan göreceksiniz arkadaşlar. Evet, oldukça fazla mühendis alımı olduğunu görüyoruz lisans düzeyinde. Memur var, avukat, mühendis. Evet, lisans düzeyinde de 19 sayfalık bir alım olduğunu görüyoruz.
2025'e 1 yani Temmuz ataması herkese hayırlı olsun. 2 hafta içinde sonuçlar açıklanır. Sonuçlar başvurular bittikten sonra 2025'e 2 de Aralık ayında tekrar kadroları birlikte paylaşmış oluruz. İnşallah istediğiniz yerlere atanırsınız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.